Abi bu yakıttan dolayı yine de mazottan dolayı odunlara gelen zamlardan dolayı şu an bir ton odun 3500 lira. Bir torba kömür 180 lira. Tahta parçası tuturup 5000 lira kilosu. Yani yakıttan dolayı böyle oluyor. Ya zamlıdır zaten 3500 lira.
Olunca.
Yani geçen yani bir ay sonra 5000'e de bulur. Bu mazot durmasa 5000'e de bulur. Ya millet ucuzda şu an biraz ucuzdur diye alıyorlar. 3500 lira bir ay sonra 4000 belki olur, 5000 belki olur.
Hı hı.
Yani fazla olur.
Evet.
Biz de kötü etkiliyor.
Hı hı.
Biz de pahalı alıyoruz, vatandaşa pahalı veriyoruz.
Evet.
Yani bizlik bir şey yok.
Size
Nakliye buradan Mersin'den geliyor nakliye 20 bin lira. Şırnak'tan geliyor 15 bin lira. Adam ne yapsın? Alabiliyor ama nasıl alabiliyor? Zor durumda. Yani asgari ücretten adam nasıl bir ton odun alsın? Ya biraz yani mazottan dolayı biraz insan mazot belki vatandaş da rahat eder, biz de rahat ederiz. Gün gün artıyor, gün gün artıyor.
günlük yaklaşık olarak kaç ton satıyorsunuz?
Günlük yaklaşık 5 ton, 6 ton, 7 ton.
Bu sizi kurtarıyor mu?
Bizi kurtarmıyor. Nerede kurtarıyor?
Kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
Burada 10 kişi çalışıyoruz.
10 kişi. Kişi başına böldüğümüzde hiçbir şey çıkmıyor.
Yani hiçbir şey çıkmıyor. Asgari ücretin altına da iniyor.
Bizim işimiz mazotla dönüyor. Nakliye ile dönüyor. Şimdi dışarıdan odun geldiği için araç kiraları yükseldikçe oduna yansıyor. Bizim milletimiz de takdir edersiniz ki fakir kesim. Alamayınca bu defa biz sıkıntı yaşıyoruz. Getirdiğimiz mallar kuruyor, pire veriyor.
Vallahi bu gidişle 4,5'u 5'i bulacak gibi şu anda.
Şu an ne kadar abi?
Şu anda kuru meşe odunu 3,5 lira. Karışık odun 3 lira.
Hı. 3 liradan kalsın 3000 değil mi?
Daha 3000 lira.
Tonu.
Evet, karışık odun 3250 lira.
Hı hı.
İnancınız olsun, daha önceden para kazanıyorduk, çalışıyorduk. Mesela 100 lira kazandığımız zaman diyorduk ki bugün 100 lira kazandık. Ama şimdi 1 milyar da kazansan ertesi günü aynı şeyi yerine koyamıyorsun.
Hı hı.
Aynı ürünü yerine koyamıyorsun. Çalıştığın, kazandığın hiçbir şey belli değil şu anda. Şu anda 8-9 kişi burada çalışıyoruz. Evet.
Günlük geliriniz minimum ne kadar oluyor yaklaşık?
Hiç belli etmiyor. Bazen siftah bile yapmıyoruz.
Hı.
Bazen yömyemiz 300, 500, 1 milyar falan.
Hı.
Yok. Zaten sezonluk bir iş. 6 ay oturup 6 ay çalışıyoruz. 6 ay içerisinde o çalıştığımız dönemde de o 6 ayı kapatmamız lazım. Ama o da zor yani. Çünkü çok çok sıkıntı yaşıyoruz. Pahalı oldukça kazanç olmayınca o 6 ayı da kapatamıyoruz bu şekilde.
Abi senle mi çalışıyor abi? Yanına yaklaşsam abi, çeksem sıkıntı olur mu?
Çek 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 sen git gel sen gel gel. Bu şimdi burada kamerayla gidiyor. Kamera çeksin yapayım.